Fransa'nın Moselle departmanına bağlı Hermelange'de veliler, okuldaki öğrenci sayısı 98'in altına düşmesin ve sınıf kapanmasın diye okula 4 koyun kaydettirdi. Okula gelen müfettişler, öğrenci yetersizliği nedeniyle okulun kapatılacağını söylemesi üzerine harekete geçen veliler, 4 koyunu okula kaydettirdi. Okula kayıt olan koyunların isimleri ise şöyle: John Deere, Valériane Deschamps, Phil Tondus ve Marguerite Duprès olarak kayıtlara geçti. Okula kayıt olan koyunlar, okul bahçesinde bir gün geçirdi. Aileler, her yeni öğrenci için doğum tarihi, cinsiyeti ve adının yer aldığı kayıt formlarını doldurarak Fransa Eğitim Bakanlığı'na gönderdi. Böylece sınıftaki öğrenci sayısı 94'ten 98'e çıktı. Bu sayı, kurumun her sınıftaki öğrenci sayısına ilişkin gereksinimlerini karşılamaya yetti. Şehrin belediyesi de koyunların okuldaki öğrenci alanlarına girmesine izin veren yönetmelik çıkardı. Pazartesi günü, 4 koyun birkaç saat boyunca okulun bahçesinde dolaşırken, çocuklar da bu durumdan oldukça memnun kaldı. 4 yaşındaki öğrenci Lola, "Onlar bizim yeni arkadaşlarımız, ayrıca sınıfımızın kapanmayacağı için çok mutluyuz" dedi. İki çocuk annesi Elodie, "Müfettişler çocuklarımızı koyun gibi sayıyorlar, bu yüzden okulumuzun kapatılmaması için 4 koyunu kaydettirdik" diyerek tepki gösterdi.